Cumhuriyet Halk Partisi demokrasinin olmazsa olmazı olarak örgütlü toplumu görüyor.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Yakup Akkaya'nın danışmanı Tayfun Şahin, Balıkesir'de ilçe teşkilatıyla bir araya geldi. Düzenlenen basın toplantısında Merkez İlçe Başkanı Yaşar Evci kısa bir konuşma yaptı.
Bugün aramıza emek örgütlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın Yakup Akkaya'nın, geçmişte benim de birlikte çalıştığım, sendikal çalışmaları birlikte yürüttüğümüz arkadaşımızın, şu anda Genel Başkan Yardımcısı, danışmanı Tayfun Şahin arkadaşımız aramızda. Ben tekrar söylüyorum, eski bir emek örgütü temsilcisi olarak partimizin emek örgütleriyle ilgilenmesini, dirsek temasında olmasını, onların dertlerini, onların problemlerini dile getirmesini, bunu yaparken de onlarla birlikte görüşerek, konuşarak yapmasını çok önemsiyorum.
İl Başkan Yardımcısı Berrin Gençoğlu, emek büroları ile ilgili bilgi sundu.
Bugün artık yeni dünya düzeninin tahripkar doğasına karşı insanı, emeği koruyan politikalar üretmek, geliştirmek zorundayız. Güvencesizleştirme, taşeronlaştırma, istihdamı kuralsızlaştırma, özelleştirme gibi neoliberal politikaların yarattığı süreçlere karşı daha insancıl, eşitlikçi, toplumcu politikaları hep birlikte hayata geçirmek zorundayız.
Toplantıda emek bürolarının çalışanların yaşamış olduğu yıkım ve tahribat göz önüne alınarak emeğe yönelik politikaların oluşturulması amaçlandığı belirtildi. CHP Genel Merkez Emek Koordinasyon Kurulu üyesi Tayfun Şahin, CHP'nin emek büroları aracılığıyla yapacağı faaliyet ve örgütlenme politikasının partinin kadro, üye ve oy gücünü ciddi olarak arttırabilecek bir potansiyele sahip olduğunu belirtti.
Biz sol bir parti olarak halkımızın taleplerini mecliste milletvekillerimiz aracılığıyla, meclis grubumuz aracılığıyla, programımızla ve söylemimizle gerçekleştirmek istiyoruz. Bu bağlamda başlangıçta 23 il olarak başladık. Şu anda 30 ile ulaşan emek büroları sürecini başlattık. Önümüzdeki yıl içerisinde 81 ile ulaşmak gibi bir hedefimiz var. Balıkesir'i de bize model olması açısından çok önemli bir şehir olarak görüyoruz.